Sevmek Değil Yazan Necati Mert Ece Öykü Dergisi'nin 115. sayısından Seslendiren Nisan Kumru Sümer Türksoy bayramlık ağzını açtı mı bir açar ki, kocasından başka kimseler bilmez. Sanırsınız mazbut bilinen bir tarih profesörü değil de mahalleden bir marazdır. Yine heyheylenmiş söyleniyor. Yanarım yanarım 25 yılıma yanarım. O kaldırım süpürgelerini gördün mü kendinden geçiyorsun. Yazık sana. Hadi benden utanman yok bari kızından gelininden olsun. Bu nasıl hocalık? Ha şimdi bırakacak, ha şimdi bırakacak diye beklerim. Hayır bırakmaz bizimki. Tutmuş kızın elini ya keyfini çıkaracak. Turgay Akaroğlu şaşkın. Neler diyorsun? Hangi kız? Nerede? Bilmezden gelme, bilmezden gelme. Ben arabada beyimizi bekliyorum, gelecek de gideceğiz diye. Beyimiz merdivenlerde yine o sarı şırfıntıyla. Sarı şırfıntı denilen sosyolojide öğrenci, boylu bacaklı, çabuk konuşur bir kızcağız. Mavi mavi güler, gözlerine dalar bakarsınız. Bakarken içinize sarı yeşil bir şeyler akar, akıtır. O arada elinizden de tutu verir. Mezuniyet sınavlarına girmekte ama kaçıncıya Bıkmadın çamur atmaktan. Sınavı kötü gitmiş yine. Merdivenlerde yakaladı beni. Soracakları varmış. Ya sınavı kötü giden tek öğrenci oydu demek. Ne sordular hocalarına? Weber mi? Elleriniz yek vücut olmuştu. Hem de çifter çifter. El peşrevi geçiyorduk desene erkek gibi. Ha, i̇ftira ediyorsun. Elimde çantam varken iki elimi nasıl verebilirim? Hmm, o el sıkışma neydi el sıkışma? Tut Allah tut tut Allah tut. ''Ve kadın, saat mi tuttun? Konuştuk, tokalaştık, ayrıldık.'' Derin nefes aldı Sümer Türksoy, sonra tane tane konuştu. ''Sayın Akaroğlu, bunun masumane olduğunu gözüme baka baka söyleyebilir misin?'' Sümer Türksoy, kızlık soyadını daha sert ve mert bulduğundan onu kullanıyor, kocasına öfkelendiğinde de ona soyadıyla sesleniyordu, ayrıca da sayındı. İstenileni Sümer Türksoy'un gözüne baka baka söyledi Akaroğlu. Bir daha söyledi. Sen dedi Sümer Türksoy bunun üzerine. Soyadın gibi kaygan, gevşek bir şey olmuşsun. Korkulur senden. Boksa bir süre ara verildi. Rakip köşelere oturuldu. Turgay Akaroğlu sanki sakin, Sümer Türksoy ise arıza çıkaracak yer arıyor. Bulmuş olacaktı, kalktı, iki kolunu hilal hilal kaldırarak Akaroğlu'nun önüne geldi. Akaroğlu da kalktı. Akaroğlu boylu adam. Fakat boyunda görünmüyor. Bakalım şimdi eskilerden hangisini çıkaracak bekleyişiyle öyle bekliyor. Sümer Türk soy kolları kalkık heykel haliyle bir süre durdu, ardından çözülüp on parmağıyla gözüne gözüne sordu. Ya o penceredeki sıkı fıkılık? Akaroğlu beklediği halde yine şaşkın. Ya işte böyle belinden bükülmüş ünlem gibi kala kalırsın sayın Akaroğlu. İnsanoğlu niyetlenmişse eğer inkar etmeye yaptığı bir şey için yapmadım der. Hem de zorlanmadan der. Ama yapmadıysa Akaroğlu bunun sıkıntısında. Elleri gelişi güzel, bir saçlarında, bir vücudunda. Ne anlatayım? Yok ki ortada bir şey. Pencereden bakıyordum. Çocukların birinde makine varmış. Hocam fotoğraf çektirelim dediler, toplaştılar. Bu. Ayol o fotoğrafta bir tane oğlan yok. Olsaydı ona da bir kulp takardın. Kulp takmıyorum. Sosyolojinin ne kadar şöhretlisi varsa o fotoğrafta. Beyimiz ortada. Üç taraftan sarılmış. Vücutlar bitiş bitiş. Bacaklar yapış yapış. Oh! Gel keyfim gel. Ben ne diyebilirim sen öyle gördükten sonra? Ya diyemezsin demek. İtiraf ettirememiş bir emniyetçi öfkesindeydi Sümer Türksoy. Gıdıları da titriyordu. Başka zaman olsa titremeleri gizlemek için elini boynuna götürürdü ya, şimdi aklına bile gelmiyordu. Çekilin başımdan be de mi diyemezsin. Silkelendi, nasıl denileceğini de gösterdi adeta. Madem hocanızın ben sizin, şöyle edebinizle durun da mı diyemezsin? Nasıl denir bakışıyla bakıyordu Akaroğlu sadece. Sümer Türk soyu arada olduğu gibi yine alaycı Evet boylusun, saçlısın, külon yok, hocalığın tam, sevildin de. Ben de sevdim, deliler gibi sevdim seni. Acırım acırım, sevgime acırım. Sevgi şımarığı oldun sen. Şunu bil ki orta mektep sürüsünden bile senin kadar salyalı sümüklü çıkmaz. Yapacaksan adam gibi yap, usulünce yap. Ne istersen yap ama benim dışımda yap. Benimle oynama. Suçlu gibi kızardı Akaroğlu. Öyle görülmüş bir kere. Ne yapmalı? Sayın ki tır sizin şeridinize girmiş üzerinize geliyor. Kaçmadı. Akaroğlu da yürüdü. Keşke sevmeseydin beni diyeceğim ama seninki sevmek değil, mülk edinmek. Deliler gibi dedin ya, daha beter. Kıskançlığa düşmüşsün sen. Ortada olmuş bir şey yok. Zanlar üzerinden kurgu yapıyorsun. Uzatma da hadi toparlan. Düşürme kendini. Kurgu yapmıyorum dedi Sümer Türksoy. Sen benimle 25 yıldır oynuyorsun. 25 yıl mı? Hani devletin elinde siyasi silah olarak tutulan kasetler vardır. 5 yıllık, 10 yıllık. Devlet günü geldiğinde bunları fırınlayıp piyasaya sürer de hasmını meydandan siler. Sümer Türk soyda 25 yıl öncesinden böyle bir delille finale gidiyordu şimdi. Evet, 25 yıldır. Ta Tomris'ten beri. Tomris denilen Sümer Türksoy gibi tarihçi, bodur, esmer, kıvırcık saçlı. Ermeni'yi andırır, iri parlak gözlü bir kız, kırıtmaz, gülmez, giyinmesi de öylesinedir. Ama nasıl becerir bilinmez, cevherinde müthiş bir dişilik saklandığını düşündürtür size. Bunlar tarihte Turgay Akaroğlu sosyolojide asistan. Türksoy ile Akaroğlu'nun evlenmeleri birden oluyor ve bu şaşkınlık yaratıyor fakültede. En çok şaşıran da Tomris, Tomris lekesiz, rahat vermez Akaroğlu'na, seçiminden dolayı Akaroğlu'nu pişman ettirmeye azmetmiştir sanki. Zaten gözleri iri parlak, bir de bakar ki, kime baksa birlikte kuyudan su çekti olurlar. Eh, göz bu, bakar, Ele erkek milleti. Turgay Akaroğlu da doğrudur, ilgisiz kalmamış, bakmıştır. Evliliğin ilk ayları da. Toyluk, Sümer Türk soyun gözünden kaçmaz bunlar kaçmaz ya elinden de pek bir şey gelmez bereket tomris fakülteden ayrılır da tomris tomris diyorsun ne yapmışım ben tomrisle de ki o bakmış ben bakmışım olmadı ya de ki elini tutmuşum ne çıkar bundan seçtiğim sen değil misin evet benim elim bende gözün yavurda yahu esmer sevmem kısa sevmem ben gözüm onda nasıl olsun Sümer Türksoy sarışın ve boylu severime çevirdi işittiklerini. Demedim mi acılığıyla güldü, ısırmaya devam. Ya Tomris'in dedikleri? Ne dedi Tomris? Fakülteden ayrılıyor Tomris. Memleketine gidecek. Sümer Bank'ın önünde rastlaştık. Sümer dedi bana, seni çok üzdüm biliyorum ama inan bende kabahat yok. Ayartan hep Turgay Bey oldu. Buna ne diyeceksin? Evet, bu lafa ne denir? Turgay Akaroğlu, kasette hakimiyet Allah'ındır demiş sanki, öyle şiddetli suçlanıyordu şimdi de. Sayın profesör, sayın tarihçi, dedi Akaroğlu. Sümer Bank Türk Bankası'ydı diye, Sümerleri Türk mü sayacağız? Sayın profesör, sırtından iki şişe kan alınmışçasına etkilendi bu cevaptan, rahatladı, huzura erdi. Acaba ne zamana kadar?